Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın şurada böyle gösterişli yer arkadaşlar. Bakın uçak duruyor. Uçağı altında da böyle bakan insanlar var. Böyle bir yere mi gideceksiniz? Böyle ya bu uçak uçmuyor da duruyor arkadaşlar. Böyle görüntüler yani aşağıdan yukarı baktığınızı görüyorum. Bakın görüntüleri görüyorum ben burada. Top top insanlar var arkadaşlar. Böyle bir katılıma bulunabilirsiniz. Kalabalık bir ortam olarak çıkmış. Canlarım, bakalım fincanınızda neler çıkacak. Arkadaşlar bakın böyle baktığımda bakın 3 rakamını görüyorum. Tam 3. Şu da 1'e de benziyor arkadaşlar. 3 1 bakın. Bir L'ye de, L harfine de benziyor bakın. Oklar siz tarafa da çevrilmiş gibi de duruyor. Şurada kelebeğiniz var. Kelebek arkadaşlar. Kelebek çok güzeldir. Yani çok kısa ömrü olur der ama sizin güzel bir mutluluğunuz olacak. Bakın fincanınız tam üstünde köşesinde çıkmış arkadaşlar. Evinizin üstünde kara bulutların dağılmaya başladığını göreceksiniz. Yani sıkıntı yaratıyorsunuz ama sıkıntını yaratan da siz oluyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz çok görüntülü halinde görüyorum sizi. Bakın şurada uçak var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Uçak böyle küçük böyle şey uçağı gibi bakın. Bunları karşısındasınız arkadaşlar. Oturuyorsunuz böyle. Belki böyle bir çizme görebilirsiniz. Belki divala asılmış bir şey. Belki böyle bir uçaklar olan yere gidebilirsiniz. Çok kalabalık ortam olabilir ama oturuyorsunuz. Yoruluyorsunuz arkadaşlar. Giderken de yorulabilirsiniz belki de. Böyle bakınca araba yolculuğunuz var arkadaşlar. Arabanın üstüne de yük koyduğunuz çıkmış. Yani bir yere gidiyorsunuz. Arabanın üstüne de yük koyduğunuz çıkmış arkadaşlar. Bakın. Biraz balık etlisiniz ama sizin karşıdan kızganan bir arkadaşınız var. Biraz zayıf olarak siz duruyorsunuz. O sizden biraz balık etli olarak duruyor arkadaşlar. Bu zayıflamak için hareket eden biri olabilir. Belki siz zayıfladınız. O da karşı taraf kaldı. O da zayıflamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Bakın şurada inceciksiniz arkadaşlar. Bakın ince oturuyorsunuz ama kafanız büyümüş. Yani düşünceli haliniz var. Bakın şurada durup nerelere düşünüyorsunuz? İsminde S harfi var. L harfinden bir haberleriniz var arkadaşlar. Bir haberleşme olayı olabilir. Belki bakın burada kafanıza takılan soru işaretlerini şeysini alabilirsiniz bu insandan arkadaşlar. Belki karşı tarafı kafası o kadar büyüdü ki ya ne yapacağını bilmiyor olabilir. Sıkıntılı hali olabilir arkadaşlar. Burada oturuyorsunuz bakın.
Oturma yerindesiniz. Ağaç dibinde oturuyorsunuz arkadaşlar. 2 3 kişi böyle sohbet ederken bakın yeni biri geliyor. Yeni biri adım atma var. Biri yeni hayatınıza girebilir. Arkadaş olarak gelebilir. Bakın böyle bir durum olabilir. Yani kimseye hayatımı almam. Şurada köze var arkadaşlar. Közenin içi dolu yani. Köze diyebilir yani diyebilirsiniz yani közenin içi dolu. Bakın şu aralar böyle biraz sınırlı halleriniz var. Kimseye kırmamaya çalışın arkadaşlar. Göze kırıldı mı da tamir olması zordur arkadaşlar. Bu aile büyüklerinizden biridir. Çünkü oturuyor arkadaşlar. Bakın sizden bir yardım istiyor. Bir şeyler soruyor. Görüyor musun? Bu insanın isminde S, bakın A harfi var. V var, Z var arkadaşlar. Bu bayan olabilir, erkek olabilir. Aile büyüklerinizden biri arkadaşlar. Şurada da bir tane F harfi görüyorum. Bu insana böyle destekte bulunabilirsiniz. Bakın küçük çocuğunuz mu o insan yanında mı kalıyor bakın. Küçük çocuklarınız var. Bakın ince uzun ben burada bir zayıf bir kızı görüyorum. Arkadaşlar bakın yanında da bir iki tane üç tane çocuklar var arkadaşlar. Belki arkadaşları böyle, belki küçük kardeşler olabilir arkadaşlar. Bunlara bir araya topla böyle bir gezdirme gibi, gezi gibi bir olay yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şurada boynunuzu eğerek bakın birine salam veriyorsunuz. Yani merhabalaşma var bakın. Arkadaşlar merhabalaşma. Yani bu ilk tanışma olabilir arkadaşlar. Belki eskiden tanıdığınız birini yol kenarında görüyorsunuz. Merhaba diyorsunuz. Ama yeni bir ekibi arkadaşlar. Çünkü bakın arkası da yol çizgi olsaydı eskiden tanıdığınız, yani yeniden tanışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Tren yolculuğunuz var arkadaşlar. Bakın tren yolculuğu yapabilirsiniz. Tren yolculuğu çıkabilirsiniz. Çünkü bakın burada bavullarla bir sürü insan şurada beklediğini görüyorum. Böyle bir yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım başka neler var falınızda. Bakın şöyle bakınca da bu şöyle bir törtlü rakam, törtlü vakitlerde arkadaşlar. Törtlü vakitlerde bakın hayatınıza birini dahil edebilirsiniz bakın. Ya yeni tanışma gibi olabilir bakın. F, E'ye de benziyor bu harf isminde, soy isminde olabilir. Arkadaşlar bakın iki tane çadır gibi bakın. Çadır alanı gibi burası. Böyle çadır alanı gibi bir yere varabilirsiniz ama mutlu gidiyorsunuz. Mutsuz olarak döndüğünüzü görüyorum bakın. Çadırlar dikilmiş alan görüyorum ben burada. Mutlu olarak gidiyorsunuz. Bakın kuş ağzında haber gelince bu yolculuğa çıkıyorsunuz. Gittiğinizde de bir yatan hasta, bir oturanı ziyaret edebilirsiniz. Belki illaki hasta değil arkadaşlar. Yaşlı birileri olabilir. Öyle gidiyorsunuz arkadaşlar.
Bakın fincanınızın ağzında şurada da siz bakarak kalmışsınız. Bakın boynu egilmiş eşek gibi bir eşek geliyor arkadaşlar. Yani buradaki erkek mi kadın mı bilemedim. Bakın sizin hayatınızdan çıkmış gitmiş, sizin hayatınıza girmeye için, yeri gelmeye için elinden geleni yapıyor. Ama nasıl becereceğini şaşırmış vaziyette. Bu insanın adında T harfi var arkadaşlar. G harfi var bakın. Bu insan size nasıl hayatınıza geri girmek için yani elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama ki bakın siz bakacak mısınız? Bir de o var arkadaşlar. Çünkü bakın giderken kalbim çok kırgındı. Yani sizin terk etti gitti, başka birine gitmiş olabilir. Yani siz sonradan öğrendiniz arkadaşlar. Gitmiş evlenmiş de olabilir. Aynı anda iki kişiye idare etmiş. Yani iki insanı idare etmiş diyebilirsiniz. Yani birinden arkadaş olarak birinden sevgili olarak devam etmiş diyebilirsiniz. Pardon. O insandan geri dönüş var bakın. Yolları arıyor. Nasıl yani aynı ortamda bulunuruz? Nasıl yani kazanırız? Yani nasıl bunun gönlünü alacağım? Çünkü aklı fikri sizde arkadaşlar. İnce uzun saçını önden kabarık olarak çıkmış arkadaşlar. Bu kadın olabilir, erkek olabilir. Yani kadınsa da başına böyle sürekli taç kullanan biri olarak çıkmış. Saçları omuzlarındandır. Çok uzun değildir. Ama burada karşısında oturan erkek de bakın geniş omuzlu, oturduk yerde de boynu uzun olduğunu anlıyorum ben arkadaşlar. Şurada su havuzu var arkadaşlar. Su havuzundan su çekmeye çalışıyorsunuz. Yani size ne kadar su çekmeye çalışıyorsunuz, ne kadar bunu yola getirmeye çalıştığınız biri var hayatınızda. Su çeke çeke yani kendinizi yorduğunuzu görüyorum ben burada. Yani sürekli böyle devam edecek. Yani siz oradan havuzdan su çekecek, kuyudan su çekeceksiniz ama bu karşınızdaki kişi aynı devam edecek. Kadın olabilir, erkek olabilir bu. Yani düzeltemeyeceğinizi anlıyorsunuz arkadaşlar. Artık kararınızı vereceksiniz. Bakın eğer de evliyseniz de ayrılıp başkadan bakın yuvanızı kurursunuz. Bir zaman sonra ayrılırsınız. Bakın kapı açılıyor arkadaşlar. Çünkü çok yorulduğunuzu görüyorum ben. Her su çekiyorsunuz, her su çekiyorsunuz ama içinize her olayları içinize attığınızı görüyorum ben. Şurada anahtarınız var arkadaşlar. Bakın taşıma olayı olabilir. Belki ev alayım dursun yani sonradan yaptırırım evi falan diyebilirsiniz. Bakın ev yapacaksınız, şey yapacaksınız, görüyor musunuz? Güzel yani ev, büyük alan açılmış arkadaşlar. Yani şurada kısmetleriniz açılıyor arkadaşlar. Bakın şurada da bir insan suretini görüyorum. Siz bu insandan konuşmaktan korkuyorsunuz arkadaşlar. Bakın karşınıza kaç kere çıkıyor bu insan. Konuşmaktan korkuyorsunuz. Bu sefer de elinde çiçekle çıkabilecek arkadaşlar. Boy olarak uzun olabilir. Yani o kadar korkunç bilmiyorum. Siz korktuğunuzu görüyorum ben burada. Korkuyorsunuz. Yani hayatımı alırsam yeni eskiler gibi olacak mı diye korkuyorsunuz arkadaşlar. Halbuki kahveni yeni içtim. Tabakta durup kalmış bakalım.
Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Allah. Konu komşunda. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Bakın. İki tane ayakkabı var bakın. İki tane ayak izi var ama arkanıza baktığınızı görüyorum arkadaşlar. Arkanızda böyle siz yüksek enerjiyken, yani enerjiniz yüksekken böyle ayağını sürükleyen biri mi var hayatınızda, arkadaşınız mı ne? Bunu sürekli arkadan bakarak gittiğinizi görüyorum yani. Sürekli böyle düşük enerji mi desem ne, öyle böyle sürekli sürüklemek zorunda kaldığınız biri var arkadaşlar. Yani siz önde giderken diyebilirsiniz yani hep ben gazla yürürsem bu torumuz da tutturuyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu sinir oluyorsunuz yani. Ama bu insan da elinde avucunda değil. Zaten doğuştan öyle olarak görüyorum. Bunu sürekli sürüklemeniz lazım olarak çıkmış. Beni erteletiyor. Yani işlerimden falan geç kalın. Bakın çocuk haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Bebek haberiniz var ikili vakitlerde. Arkadaşlar bakın şurada da iki yüzü görüyor musunuz? İki tane yüzleşebilirsiniz. Kaçıyorsunuzdur birbirinizden. Görüşmek istemiyorsunuzdur. Belki tanışmaktan utanıyorsunuzdur. Bakın onlar yüzleşme var, konuşma var arkadaşlar. Bakın masa başı oturup konuşuyorsunuz sonradan. Tatlı tatlı oturduğunuzu görüyorum ben burada. Bu isimlerde bakın C harfi, F harfi var arkadaşlar. C, F harfini görüyorum ben burada. Bakın iki insan var burada. Sürekli böyle iletişim kuracaksınız arkadaşlar. Yeniden başlangıçlar, yeni iletişimler olabilir canlarım. Bakın şurada süpürge var. Hayatınızda, geçmişinizde olan kötü şeyler hepsini süpürüp atacaksınız canlarım. İçinizde sıkıntıları da atıyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.